Bir sosyal medya teklifi son günlerde oldukça fazla konuşuluyor. Bizi de alakadar ettiği için efendim bu konudaki haberimizi sizlere soralım. İlk iki maddesi zaten kabul edildi efendim. Basın kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin ilk iki maddesi kabul edildi. Ee, iktidar bu kanun, bu teklifin kanunlaşması için çaba sarf ediyor. Muhtemelen de kabul edilecek. Ama muhalefet isyan ediyor efendim. Bu bir sansür yasasıdır diyor. İzmir Milletvekili ve medyadan sorumlu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Başdanışmanı e, efendim Tuncay Özkan. Anayasa Mahkemesi kararlarında diyor ki özgürlük alanlarının sınırlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi, parlamento belirler. Yasalar bu nedenle vardır. Yasa yapıcılar bu nedenle vardır. Çünkü özgürlük çok kıymetli bir şeydir. Onu elinizden kaçırdığınızda onu tekrar kazanabilmek için bir Atatürk'e, Kuvayi Milliye'ye, Kurtuluş Savaşı'na, Ulusal Kurtuluş Savaşı'na ihtiyaç duyarsınız. Yoksa yoktur diyor efendim.
Oligarşi. Oligarşi. Kahrolsun oligarşi. Kahrolsun oligarşi. Yaşasın özgürlük. Yaşasın demokrasi. Bana hiç kimse devletin oligarşiyle ayakta tutulacağını anlatamaz. Benden daha çok bu konuşmam nedeniyle bana ceza verirler. Versinler efendim. altı yıl daha yatarım. altmış yıl daha yatarım. Bu can özgürlüğe ve demokrasiye feda olsun. Fethullahçı yargıç bana sordu. Alevi misin? Sana ne ulan dedim. Sana ne? Alevi misin? Sana ne? Suçla ilgisi var. Aleviliğin suçla ne ilgisi olabilir? Sünniyim ama bugünden sonra Aleviyim dedim. Sünniyim ama bugünden sonra Aleviyim. Bu yasa bana soruyor. Necisin arkadaş, kardeş nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun diyor. Neye mensupsun diyor. Gazetecinin mensubiyeti falan olmaz. Sorumluluğu vardır. Sorumluluğu vardır. Gazetecinin sorumluluğu vardır. Gazeteci devletine karşı sorumlu değildir. Gazeteci partiye karşı sorumlu değildir. Gazeteci halkına karşı sorumludur. Gerçeğe bağımlıdır. Gerçeğe bağlıdır. Başkasını da bilmem. Şimdi siz bu yasayla Milli İstihbarat Teşkilatı'na buraya bir MİT mensubu girse, altı yüz tane buradaki milletvekilini katletse onun haberini yapamama yetkisi veriyorsunuz. Neden? Neden böyle bir yetki? Dünyanın hangi ülkesinde var bu yetki?
Hangi ülkesinde var bu yetki? Niye bir MİT mensubuna bu yetkiyi veriyorsunuz? Böyle bir şey olur mu? yirmi dokuzuncu madde şu maddelerin birleşiminden oluşuyor. Gazeteciye diyeceksiniz ki yüz yirmi beş hakaret, halk arasında korku panik, iki yüz on üç suç işlemeye tahrik, iki yüz on dört suçu suçluyu övme, iki yüz on beş halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama, iki yüz on altı kanunlara uymaya, ta, uymamaya tahrik, iki yüz on yedi halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma. Burada uyduruyoruz bunu. iki yüz on yedi A. Kataloğa sokacağız. Bununla suçladığımız kişiyi cezaevinde hep tutuklu yargılayacağız. Cumhurbaşkanına hakaret iki yüz doksan dokuz, devletin egemenlik alametlerini aşağılama üç yüz, Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletin kurum ve organlarını aşağılama üç yüz bir, silahlı örgüt üç yüz on dört, halkı askerlikten soğutma üç yüz on sekiz, terörle mücadele kanunu altıncı maddesinin ikinci ve dördüncü fıkrası. Yalçın Küçük'ün kulaklarını çınlatayım. Hocam böyle durumlarda derdi ki cezaevinde bize, kardeş ne anlattın sen, ölmüşlükle haberimiz yok derdi ya. Bu ne haldir ya? Vah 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 vah. Ne yapmış adam ya? Ne büyük suç işlemiş ya. Allah Allah. Bu gazeteci dediğiniz yaratık canavar olmuş. Bir karanlık yaratıyorsunuz, içine gazeteci diye bir canavar koyuyorsunuz. O karanlık, o canavar değil ama o karanlık sizi yutar. O karanlık sizi yutar. Yapmayın bunu. Bunu yapmayın. Maddeyi okuyayım size. İlk şeyi okuyorum. Meşhur yirmi dokuzuncu maddeyi okuyorum. Sırf halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak sahikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni, genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı işlenemez suç diyor arkadaşlar. Arkadaşlar işlenemez suçsa biz bunu bu maddeye niye koyuyoruz ya? Ne işi var bunun burada? Efendim demokrasi böyle korunamaz efendim. Sopalı korunamaz demokrasi. Demokrasiyi özgürlükle korursunuz. Demokrasiyi, cumhuriyeti yüceltmekle korursunuz. Halkı yüceltmekle korursunuz. Özgürlük mücadeleyle geliyor. Arkadaşlar elinizdeki gücü oligarşiye teslim etmeyin, bürokratik oligarşiye. Basın.